Oh.
Yetersiz.
Az şekerli mi?
Oğlum çay harareti alır muhabbetiyle ilgili siz niye bir, bir şey biliyormuş da gizliyormuş gibi davranıyorsunuz? Siz bu bir şey bilip de gizleyen örgütün üyeleri misiniz?
Oh. Değiliz.
<laughs> Teşekkürler bu cevap için. Herkese merhaba!
Aç amına koyayım şu kanalı ya. Şey.
Kanalıma.
<laughs> Aç şu videoyu.
<laughs>
Videoyu
Başlat amına koyayım. Play'e bas, bir şey yap hadi.
Play'e bassana kardeşim. <laughs>
Başlat. Moderatör değil misin oğlum sen?
Değilim. Kim dedi öyle bir şey?
Oğlum sen demedin ben en çok Ertem Şener'i seviyorum, onun gibi olacağım şöyle böyle.
Ben mi dedim?
Evet.
Aramızda Ertem Şener aşkı en büyük olan sensin.
Kanka ben sıvacı değilim.
Resmen Ertem Ş- kimci?
Sen yancısın. Sen yandaşsın.
Yanlaşmayayım.
Bu, bu Sinancı.
Yan, tam yandaş. Ben Çakarcıyım. Ahmet Göte Çakarcıyım.
Sen Ertemcisin. Sen net Ertemcisin.
Yok yok. Abdü, Abdülkerim Durmaz.
Bak, bak. Beni her şeyde beyaz futbol ve derin futbol <laughs> bittikten sonra uuu Ertem'i gördüm mü ne dedi. O
Ertem'i demiyorum oğlum ben. Ben oradaki muhabbetleri anlatıyorum. Ertem'le ne işim var benim? Ben orada Apocuyum.
şey dili mi sürçüyor Ertem diyorsun.
Apocuyum derken Abdülkerim Dur <laughs> Abdülkerim Durmazcıyım.
Abucu musun? Tövbe estağfirullah ya.
Beyaz futbolda.
Dili sürçtü, dili sürçtü yine galiba.
Büyük Fenerbahçeli.
Ben Sinan Babacıyım ya. Geçen de yapıştırdı küfürü. <laughs> Gökmen Azrak vakası.
<laughs>
Hala.
<laughs> Hadi o düştü.
<laughs>
Şimdi benim konuşacaklarım var arkadaşlar.
Ne mi?
Geçen oyunda yaptığınız hileyi ben hiçbir zaman unutmayacağım. Ağzınızda bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Önce önce benim de bu, bu senden daha önemli bu. Bir, yeter artık ya, neden şu faiz arttırı şey indiriliyor? Niye faiz arttırmıyoruz?
Hükümetimizin bir bildiği vardır. <laughs>
Yani bu sayın hükümetimizin, sevgili Ekonomi Bakanımızın takdiri yani
Hükümetimizin bir bildiği vardır. <laughs>
Sıçrama yapı, doların sıçrama yapacağı böyle beklenirken sanki böyle onun sıç, sıçrama yapabilmesi için faiz indirildi ya.
sonuçta. Aslında onun öncesinde ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben daha öncesinde bir şey söyleyeyim size. Ev muhabbetleriyle alakalı.
Tamam söyle.
Ev muhabbetleri mi? Anlatma oğlum, ayıp.
Ev.
Şimdi herkes izleyecek.
Ev alacaklarla ilgili, kiraya çıkacaklarla ilgili.
He.
Tamam nedir?
Tamam mı? Bunlarla ilgili.
Anlat.
Biliyorsun. Yani ev alma sürecine girdim biliyorsunuz daha önceden. Yani bu kısa sürdü.
Kısa sürdü. <laughs>
Neden kısa sürdü? Biz Beylikdüzü'nde oturuyoruz.
Oğlum bak bütün şimdi Beylikdüzü şey yapacak.
Beylikdüzü'ndeki emlakçıların... Söylüyorum abi, yapacak bir şey yok.
Sokakta yürüyemeyeceğiz ya. İmza verir misin? Abi imza ver.
Emlakçılar mı arttırıyor kardeşim?
Evet. Baş, başka kim?
Hangi emlakçı mesela? Bir tane örnek ver.
İsim vermeyeceğim.
Ver ver bir tane örnek ver ya. Hangi emlakçı? Burada açık konuşalım.
O bir tane turuncu turuncu logolu bir tane var.
Eller
Hem Esenyurt tarafında Beylikdüzü'nde Adnan Kahveci, hep böyle her yerde şubeleri var bir tane var. Böyle.
muazzam el parmaklarına sahip olan bir emlakçı var.
<laughs> E, emlakçı,
<laughs>
Yok. Siz hangisi olduğunu biliyorsunuz.
emlakçılar arttırmıyor. Arz, arz talep muhabbeti. Türk halkı.
Kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben Beylikdüzü'ndeki emlakçıların, İran'daki emlakların yüzde doksan beşi sahte.
Çok büyük bir oran.
yüzde doksan beşi sahte.
Ben
Evet güzel rakam
Bak
buna ben, ben,
verdi.
yüzde doksan beşi sahte.
Bak yüzde doksan dese inanmazdım. Küsurat verdi ya.
Bak. Bak yüzde doksan beş diyorum.
ben, ben buna pek katılamayacağım.
Yani nereden baksan yirmi otuz tane gittim böyle ilan için.
Evet.
Arıyorum. Adamın geçen olduğu olanı söylüyorum bak.
Hemen söyle bakalım.
Ya amını sikeyim.
Oğlum yönetiyoruz işte programı.
<laughs> Çek, çek, çek bir tövbe.
<laughs> Adamı arıyorum.
<laughs> Devam et güzel kardeşim. Tamam.
İlan numarasını söylüyorum.
Ee.
Evet bu ilanımız var. Söylediğim ilan üç artı bir.
Tamam.
Tamam mı? Diyor ki var. Evet var var. Yalandan ilan numarası bakıyor. Gelin diyor buradan hareket edelim. Gidiyoruz oraya.
Tamam.
Hala soruyorum bak bu ilan için geldim. Bu ilan duruyor mu? Duruyor abi diyor. Gidiyorum bakıyorum araba bindik gittik. Bambaşka bir ev olmasını geçtim. Bambaşka evin ziyadesinde iki artı bir eve götürüyor beni.
Sen ne yaptın peki bu durumda?
Çocuğum vardı yanımda. Eşim de vardı. Çok bir şey yapamadım. Yani sadece yok sadece sadece dedim yaptığınız ayıp dedim.
Teşekkürler beyefendi deyip arabada bindin mi? <laughs>
Terbiyesizlik dedim. Yani hepsinde. Yani nereden baksam altı yedi tane emlakçıyla görüştüm bu süre zarfında.
Sert konuşmuş ama.
Hele bir tanesi var turuncu logolu. İsmini vermiyorum. Esenyurt'ta, Adnan Kahveci'de, her yerde şubeleri var. Sürekli milleti arıyorlar böyle. Diyorum ki bak bu ilan için geleceğim. Var mı? Var beyefendi diyor. Gelin diyor. Gidiyorum. Bak diyorum hani geldiğimde kavga etmeyin. Bak tartışmayın. Başka yerlere gidiyorum hep böyle sahte ilan veriyorlar. Yok yok diyor böyle.
Bunun ka- kanayan yarası.
Yok diyor var diyor. Gidiyorum. Bak on beş dakika bekliyorum. Gelecek görüşecek. Geldi. Hangi ilan diyor hala bana. Söylüyorum ilan numarasını. Bakıyor bakıyor. Yalandan böyle bir iki yere aradı. Ha bu ev vardı falan böyle. Ha kapora mı aldınız? Bak böyle ha. Kapora yeni alınmış beyefendi diyor. Çok değil dedim. on beş dakika önce aradım ben sizi. Bu ilan duruyor mu durmuyor mu diye. Tamam.
O işte arada on beş dakikada kapora alındı.
Ben on beş dakikada hemen kapora alıyorlar.
Tabii alır.
Evet Orçun kardeş sen ne diyorsun bu konu hakkında? Ha, tamam.
Daha ben bir şey demiyorum, bitirmedi.
Ve bu dediğim olay iki ay önce oluyor, oluyor. iki ay önce oluyor bu ıı, emlakçıyla yaşadığımız. Kalkıyorum ben bir pazar günü işte gidiyorum oraya hemen. Ev varsa işte işlemleri
Bir gece var.
Tamam.
başlatalım diye görelim diye.
Tamam.
Adam kadın diyor ki orada işte e, yeni kapora alındı başka daire gösteririz. Ya ben başka bir şey istemiyorum. Ben bu ev için gör, geleceğim. Hatta ilanı size de hatırlıyor musunuz?
Evet. Hatırlıyorum.
Gruptan attım böyle. Gittim orada küfür ettim, şey yaptım. Orada gelen başka müşteriler de var böyle satışçılarla görüş. Hepsi aynı isyanda. Ve diyor ki bu ev satıldı. O ilan, evin ilanı hep iki günde bir bin lira, bin lira, bin beş yüz lira düşüyor favorilerden. Tamamen sahte ilan arkadaşlar. Yani Beylikdüzü'nde oturanlar ya da Beylikdüzü'nde ev arayanların e, arayanlar hepsi bunun kim olduğunu gayet iyi biliyordur. Ben söylemeyeceğim isim.
Yüzde ver.
Hepsi. Ya yüzde doksan beş diyorum ya. yüzde doksan beş sahte ya. Hele başkaları arkadaşlar sakın kapora vermeyin bak. Kaporalarınıza çöküyorlar. Buralar yani hiç kimse kontrol etmiyor. Devlet kim? Hiç kimse kontrol etmiyor ya.
Devlet ediyordur ya.
Yok kimse etmiyor ya. Ben bu kadar net konuşuyorum ya.
De, de, devletimiz ediyor.
E, oğlum, ya bu kontrol altında alınsa, bu bunlar böyle kontrol altında alınsa bunlar istediği gibi at koşturabilirler mi?
Onlar onun çakallığını yapan hain
Hayır.
Ya hemen gidiyorlar imza attırıyorlar.
insanlar.
İmza atanlar da var. Gerçek kapora alıyor. Ver diyor on bin lira kapora ya da beş bin lira hemen diyor. O yalandan sözleşme yapıyor. Bitti gitti, daha da kaporayı geri alamıyorsun.
Nasıl alamıyorum?
Alamıyorsun.
Şimdi gittik.
Nasıl alamıyorsun?
İmza attırıyor.
Bana ev gösterdi.
Ha, gidenler de var. Kavga ediyorlar.
Hayır.
Hele bir tanesi var sürekli isim değiştiriyor.
Bir şey diyeceğim.
Beylikdüzü'nde.
Ben şimdi gittim ilan için. Bana dedi ki tamam bu evi size Ben beğendim evi. Bu evi size hemen sözleşme yapın.
Oğlum ev yok, ev yok. Ortada ev yok. Başka eve götürüyor, o ev, o adam bakmıyor. Sistemleri çok farklı. Bir ev var, fiyatı o değil ama herkes oradan primle işte satış yapmaya çalışıyor ama evi satmıyorlar. Satılık ev yok yani ortada.
Sonra iade edemiyoruz.
Mesela burası bir ev diyelim, tamam mı?
Başka eve bakın.
Başka emlakçılar da var. Bunlar teşkilat olmuşlar çünkü. Abi ben göstereceğim diyor. Gidiyor bak evimiz bu. Satış işte şu gün yapacağız. Kaporayı ver tamam diyor. Abi satış, abi ev sahibi yok, mal sahibi yok işte e, satış yapamıyoruz. Çok var. Benim bir arkadaşım var emlakçı. Bu sırf bu yüzden çocuk emlakçılığı bıraktı. Bunlarla iş yapmamak için. O anlatıyor yani.
Anladım. Kanayan bir yaramız.
O emlakçıların yani o işi yap, o şekilde işini yapan şerefsiz insanların.
Ve ve tam böyle bir evle anlaşıyordum.
Evet.
Yani
Öyle yapanlar Allah belasını versin. Öyle yapanlar adam mıdır?
Değildir.
bir tam e, tam bir evle anlaşıyordum öyle anlaştık böyle. Sağ olsun e, Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Faiz oranları yüzde sıfır nokta doksan dokuza çekeceğiz diye böyle.
Nereden nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Ya çekebilir. O ayrı mesele. Çektin ya da çekmedin. Sorun o değil.
Çekti mi?
Çekmedi.
Tamam.
Hala doksan dokuzdan kredi alınmıyor benim bildiğim kadarıyla. Ya benim bir milyon dört yüze bir nokta dörde anlaştığım ev fiyatı bir gecede iki nokta dört oldu.
Şaka yapıyorsun sen.
Evet.
bir milyon bir gecede.
Bir, bir de evet hemen arttırdı. iki yüz iki yüz iki yüz iki yüz arttırdı arttırdı arttırdı. Bu zaten çoğu kişi biliyordur yani bunu.
Evet.
Ama biz şimdi birer kanaat önderi olarak bu tarz toplumun kanayan yaralarını dile getirelim.
Evet, bir masaya yatıralım.
Ya benim en çok kızdığım nokta bu.
Sen niye bir yatırıyorsun masaya?
Konuları her hafta o zaman her videoda böyle bir masayı, şey böyle bir konuyu masaya yatıralım.
Bu benim aylardır sıkıntısını çektiğim bir durum yani.
Evet.
Artık ev almak hayal oldu yani benim için.
Evet, senin için çok kısa sürdü ya.
Mal alacaktım alamadım. <laughs> Ya alacaktım yani imkanım vardı alamadım.
<laughs>
Peki emlakçılar tıklım tıklım ağzına kadar dolu. Onlar kim?
Yalan oğlum, hepsi sahte ilanla geliyor ya.
Onlar ajanstan çağırıyorlar oğlum.
Kimse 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 kimse, kimse ev sattığı yok ya.
<laughs>
Orta Doğu Ajansı'nda.
Tabii tabii tabii.
Gel burası kalabalık görünsün.
Beylikdüzü'ndeki emlakçılara dikkat edin. Şimdi beni dava, dava ediyorlarmış.
Beylikdüzü'ndeki değil. Beylikdüzü'ndeki değil. Her yerde. Emin ol Kars'taki emlakçı da öyle.
Valla yok, hiç alakası yok.
Öyle öyle.
Benim iş yerimin orada da emlakçı var. Adam fiyat sabit net.
Digor'daki emlakçı.
Yani yalan ilan yok yani. Yalan ilan yok yani o taraflarda.
Bak Digor'dakilerin yüzde doksan üçü <laughs>
Eşekçi.
<laughs> Bu sorun çözülecek mi, çözülmeyecek mi?
Buradan devletimiz.
Ev almak hayat. Zaten bir e, acayip bir ev sahibim var. Kiradayım şu an. O da sürekli sıkıştırıyor.
Buradan ev sahibine sesleniyor musun?
Yok sesten muhatap olmadım.
Ev sahibin adam mıdır?
Beni bir kere beni bir kere aradı. Bundan üç sene önce zam geldiği gün hemen anında aradı beni. Aynı gün. Zam yapalım işte şu kadar yapalım. Ben bu kadar kira veriyorum dedim. Hani normal standart tefe tüfe neyse ona göre değil mi?
Evet.
Kanun olarak biliyorsun.
Nefes de şöyle bir kelime diyeyim ya. <laughs>
Evet, tüfe tefe neyse artık yani.
Yani şunu müthiş uyuyor bak.
Ona göre bir o ayın şeyi rakamı açıklanıyor. Ona göre arttırım yapıyorsun. Başka türlü yapamıyorsun.
yüzde yirmi beş açıkladı.
O, o bu sene.
İşte o, o atıyorum geçen sene yüzde otuzdu diyelim yani. Ondan önceki sene yüzde on beşti. Sallıyorum şu an rakamı. Yani ben mesela bin beş yüz lira kira verirken adam bana dedi ki daha bundan üç sene önce iki bin beş yüz yapalım. Tabii tabii aynen böyle. Ya dedim sen nereye farkında mısın? Tefe tüfe neyse ona göre yaparız dedi. Ya dedi bin beş yüz lira mesela bin beş yüz lira para değil ya diyor. Çarşıya gidiyorsun bitiyor.
Ee,
Adam bana ne yaz dedim, dolar artıyor. Ya zayıf sana ne doların artmasıyla bilmem neyle. Ya adamın söylediği şey var.
İşte burada mesele şu.
Çarşıya gidiyor bitiyor. Dedim senin o parayı dedin ya insan dedim çocuk okutuyor dedim. Aile geçiniyor dedim ya dedim.
Burada mesele şu.
Ayıp dedim ya.
Emlakçılar, ev sahipleri, arabasını alıp satanlar, dükkanda işte marketlerdeki fiyatları belirleyen patronlar, alsatçılar hepsi özetle çok para için, daha fazla parayı kazanmak için fahiş fiyatlar belirliyor. Ve hepsi diyor ki enflasyon, enflasyon. Örnek veriyorum, devletin açıkladığı yüzde seksen mi şu an? doksan oldu mu?
seksen olmadı ki zaten. yetmiş dokuz nokta doksan dokuz.
yetmiş dokuz.
<laughs> Devletin
<laughs>
<laughs>
açıkladığı veriler yüzde doksan, halkın hissettiği yüzde üç yüz ama o yüzde üç yüzün içinde de işte esnaflar, bütün her al sat yapan insan diyor ki enflasyon aslında yüzde üç yüz değil, belki yüzde yüz elli ama enflasyonu bahane ederek bir o kadar da
seksen olsaydı batardık.
Saç var.
fırsatçılar fiyatı yükseltiyor. Deprem olur, kirayı arttırırlar.
E pandemide gördük zaten.
Pandemi olur, her şeyin fiyatını arttırırlar.
Pandemi başlarken nasıldı? Bir maske üç liraya satılan bu maske ne oldu? Yani yüz yüz elli lira bulduk.
Tabii.
Tanesi beş liradan on liradan satıyorlardı.
Türk toplumu bozuluyor.
Yani ama sonra gelelim işte bizim insanlığımız. Kusura bakmasın yani bu fırsatçılar yüzünden bunları denetleyen bir kurum olmadığı sürece bu fırsatçılar her zaman olacak.
Yok. Artıyor.
O sarı e, logolu ilan sitesi var.
Tamam, ben bilmiyorum öyle.
Biliyorsunuz biliyorsunuz. Herkesin günde en aşağı on beşinde bir defa girdiği
Ya ben, bu
Abi.
sürekli.
maç, biz Maçkolik'e gidiyoruz sürekli.
Siz mavi logolu.
<laughs>
Yani orada insanlar istediği gibi fiyat koyabiliyor. İstediği gibi ürünü ekleyebiliyor, fiyatı biliyor. Ben araba satacağım. Bakıyorum aynı arabanı sen, sen de daha önce koymuşsun ilana. Kaça koydun? beş yüz bin lira. Diyorsun benim arabam bu beş yüze koyuyorsa ben beş yüz elliye satarım. Böyle bir sistem var yani.
Bir de şöyle bir sistem var. Bakıyor piyasa yüksek, kendi arabası düşükte kalmış ya.
Evet.
Diğer aynı cins arabalardan böyle düşük fiyatlı yazanlara mesaj atıyorlar. Diyorlar ki kanki sen bir oradan üç yüz yap, ben üç yüz on yapayım.
Yükseltti.
Diğerine mesaj atıyor üç yüz yirmi yapayım. Tabii canım da bizzat şahidim ya.
Hadi ya. Bak bunu bilmiyordum. Kendi, kendi
Gruplaşma var.
Tabii benim arka, benim bir arkadaşım var, on kişiye mesaj attı öyle aynı cins arabadan.
aralarında tabii fiyatı yükseltiyor.
Fiyatı düşük diye piyasayı arttırmak için.
Bunlar ticari şerefsizler yani.
İsmini videodan sonra size söyleyeceğim. Ah.
Ben ismini biliyorum.
<laughs>
<laughs> İsmini biliyorum, anladım. <laughs> Kim olduğunu anladım şimdi.
<laughs> Bizzat şahit olduğum bir konu.
Evet.
Siz anladınız. <laughs>
Ya Allah kahretsin ya. Gerçekten.
Türk toplum şeyi, yani bizim bu yardımseverliğimiz, iyi niyetimiz artık kayboluyor yavaş yavaş. Herkes de kayboldukça iyi olanlara da şey mesajını veriyorlar. Bu ülkede çalmadan, çırpmadan, kazıklamadan bir yere gelemezsin. Neden acaba öyle diyorlar bilmiyorum.
Hı.
Bilmiyorum ben. Kendi görüşü.
Ya bu mesela ben şeyin desteğine de yazdım. O sarı logonun şeyine de yazdım. Kimse kale almadı gerçi. Ne cevap yazdı tabii Twitter'dan.
Onun desteği mi var lan?
Kimsenin cevap falan vermedi mesela. Aylar oldu. Ya dedim ilan koyuluyor değil mi? Bu ilan var. Ev ilanı var.
Evet.
Kardeşim bir ona bir yorum aç. Değil mi? Kullanıcı yorumu.
Ya, canlandırma yapalım.
Silinmez bir yorum at. Silinmez bir yorum at.
Ben o Twitter hesabını yöneten şeyim.
Gerçek. Kardeşim talep atacaksın. Onun üzerinden rezervasyon talebi atacaksın. Adam onaylayacak, gideceksin görüşeceksin. Görüştüğün kesin olacak.
Yani gördüm ya ne yazmış.
Değil mi? Görüştüğün kesin olacak.
Güzel proje.
Bak görüştüğün kesin olacak. Ben ilanı veriyorum. Sen bana Randevu talep attın site üzerinden. Ben onayladım. O gün o buluşmayı gerçekleştirdik mi? Gerçekleştirdik. Sonra sen geçeceksin. Beğenmedin mi? Neden beğenmedin? Ne oldu? Ne sebep var? Sahte ilan mı? Öyle bir şey var mı? Yok mu? Şurasında lavabo mu akıyor? İşte atıyorum imar mı çıkmıyor? İskan mı çıkmıyor? Tapusu mu yok? Ortak hisseli mi? Gibi. Bir, çünkü onları telefonda vermiyorlar. Abi gel görüşelim. Yüz yüze görüşelim. Gidiyorsun, orada da daire yok.
O senin dediğini hepsi biliyor fakat işlerine gelmediği için yapmıyorlar.
İşlerine gelmedikleri için.
Yapmaz zorunda. Yaparlarsa çünkü sarı ilanlı siteye ücretli hesap açıp ücretli reklam verenlerin sayısı azalır. O para kazananların,
Yapacak bir şey yok. Onların aldığı o zaman ceza hak.
haksız para kazananların, insanların dolandıranların hepsi
Hak değil mi? Yani şimdi soruşturma yiyorlar şu an devlet tarafından. Devlet tarafından soruşturma yedikleri için o zaman müstahak olsunlar yani.
bak ay, aylık hepsi para ödüyor o siteye. Haksız para kazanan.
Ödüyorlar. Bir de yüksek paralar ödeniyor yani.
Heh, ödüyor işte. Eğer dediğin gibi olursa
Atıyorum sınır on ilan için bu kadar, yirmi ilan için bu kadar.
E tamam işte dediğin gibi olursa eğer bu sefer bunlar yapmış oldukları ortaya çıkacak. Kimse aramayacak bile oradaki yorumları görüp. E bu sefer bu da diyecek ki ben o zaman <clears throat> bu zaman ben bu sitede niye durayım ki diyecek.
E olacak abi? Şerefli, şerefli satıcılar olacak işte.
Para ödemeyecek. Adamların geliri düşecek.
Yapacak bir şey yok yani. Bu sistemin ya da devlet bunu zorunlu getirecek. Böyle bir sistem yapacaksın kardeşim.
Kumarı her zaman oynatan kazanır.
Ya, ya öyle de kazanırsın oğlum. Sahte ilan koymazsın. Sahte ilan koymayacaksın. Amaç ev satmak değil mi? Bunların amacı dolandırmak.
Evet.
Dolandırıcının zaten o sitede işi yok. Olmaması lazım yani. Ticari faaliyetini sürdürmemesi lazım. Hele bir tanesi var var ya, ayda bir isim değiştiriyor. Beylikdüzü'nde. Onu hep takip ediyorum. Ayda bir isim değiştiriyor ya. Sürekli. Atıyorum bir ay Orçun Emlak oluyor. Bir ay Caner Emlak oluyor. Bir ay Uğur Yapı oluyor. Uğur Gayrimenkul oluyor. Bilmem ne oluyor. Farklı isimlerde böyle sürekli.
Takiptesin.
Ben takip ediyorum. Vazgeçmiş değilim. O yüzden daha çok böyle harbiden böyle kapı kapı dolaşıp böyle sahibinden bakıyorum bazen böyle. Yani devletin buna bir el atması lazım. Bizim şeyin konuşmamız ne kadar fayda eder ya da etmez bilmiyorum ama yani bu konuda. Evet birisi belki bir yerden kırpar, paylaşır, bak konuşuyorlar diye. Ama
Bizi gelene kadar ne bir sürü insan paylaşıyor ama
valla ben hiç sosyal medyada bir çok aboneli kanalların ya da fenomenlerin ya sosyal medyada hiç şeylerin görmedim daha.
sosyal medya mı? Hiç yapma yüzde.
Hiç denk gelmedi. Biri bunun buna isyan ettiğini görmedim yani.
Herkes memnun halinden demek ki.
Memnunum. Veriyorlar da yani. Ya çünkü benim bir nokta dörde alacağım evi ertesi gün ya da iki üç gün sonra, bir hafta sonra adam iki buçuk milyonu aldı. Satıldı yani.
Kim aldı işte? İşte o alanlar,
Yazık değil mi yani? O adam belki iki hafta önce görseydi, bir hafta önce görseydi aynı fiyata alacaktı mesela.
işte o fiyatı umursamadan alanlar yüzünden arz yükseliyor.
Yazık ki adamın haybeden durduk yere bilmiyorum. Belki ne zorluklarla biriktirdi ya da kredi çekti, ödeyecek mi, nasıl yüksek ödeyecek? İnsanlar zaten yani bu civarda zaten bir buçuk iki milyondan aşağı zaten ev yok. Elle tutulur bir ev yok maalesef.
Arzı düşürmek gerekiyor.
Zaten her yer entarili adamlar.
Entarisi dımdım yar.
Hadi yeter ciddi konuştuk.
Yani bu entarili adamlar. <laughs> Her yer beyaz entarili adamlar yani. Yemin ediyorum. Neyse daha muhabbete girmeyeceğim ben daha. Bugün oynama, oyun oynamak istemiyorum yani açıkçası. Çok canım sıkkın.
Aynen.
Bir dahaki el oynarız. Biraz mola verelim, dinlenelim.
Ben tek başıma oynuyorum.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Çaktım. <laughs>